Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber P U B G Mobile oynayacağız. Aşağıdan kanalımı desteklemeyi unutmayın. Haydi oyunumuza geçelim. Şurada. Aa, dur dur. Niye benim ekran çok kayıyor ya? Ne oldu bunun ayarına şimdi?
Killing spree for the blue team!
Target down! Cover me!
Kanka dur. Pilot ediyoruz. M iki yüz kırk dokuz var. Tehlikeli kullan.
No mercy!
Ben daha M iki yüz kırk dokuzu kullanamıyorum. Aa, M iki yüz kırk dokuz yokmuş bunda. Oo, çok kötü sıkıyor biri.
Reloading!
Nereden sıkıyor bu? Lan oğlum.
Clear!
Öyle sıkılır mı ya? Duydum. Biri geliyor burada. Kanka buldum ben.
The blue team is in the lead.
Lan niye çalıyorsun killimi?
Enemy down!
E kanka sprey böyle atılır.
Killing spree for the blue team!
Oha. Dur bak şimdi bir fikrim var. Daha A V M'yi sıkmayı bilmiyor. Bir numaraya bak.
Kill! Clear!
Oha, iki kişi yine tek başıma temizledim lan. Duydum. Aa, önümdeymiş ses ya. Ben diyorum salak gibi sağ tarafa bakıyorum. Ben diyorum ses, ayak sesi nereden geliyor? Adam yanımdaymış. Kanka bak.
Nice shot!
Takım ark lan ne oldu? Bunlar da Kar doksan sekiz var lan. A V M'yi almışlar mı? Almışlar. Benim dört saatte da gitti ya. Duydum. Pardon, benim adamın ayak sesiymiş orada. Kanka ilaç yok kanka. Ya abi kili çalıp durmayın bak.
Cover me!
Bak gerçekten sinirimi çok bozuyorsunuz. A K M varmış lan.
Reloading! Cover me! Enemy down!
Benim de düşman da.
Reloading!
Hayır hayır hayır.
Target down! Great! You're about to win!
Oğlum iki kişiyi tek başıma aldım lan yine.
The blue team is about to win.
Adam tavayla vuruyor.
Killing spree for the blue team!
Abisinin kusuruna bak. Sen beni tavayla vurabilir misin? Duydum. A V M'mi bırak. Allah belanı.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Kanka duydum seni. Hadi son adam da benden olsun.
Blue team victory!
Adam vurdu.
on dört leş. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Aşağıdan yorum yaparsanız da kalp atacağım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.